İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılı anısına kente kazandırılan Kurtuluşumuzun yüzüncü Yılı Anı Evi, tarihi Yemişçizade Konağı'nda ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Milli mücadele döneminin ruhunu yaşatacak bir deneyim merkezi olarak tasarlanan anı evini açıldığı günden bu yana iki bin beş yüz kişi ziyaret etti. Yaklaşık iki yüz eserin sergilendiği yüzüncü Yıl Anı Evi'nde bağışçılar da ölümsüz anıları İzmirlilerle buluşturmanın gururunu yaşıyor. Kurtuluş mücadelesine tanıklık etmiş eserlerini İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağışlayan İzmirliler oldukça mutlu. Dedesi Manisalı Ali Bey'in eserlerini bağışlayan Mehmet Tufan Gökbuket, duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Dedeme ait eşyaların bir kısmını bir kısmını Adana'da Halk Kültür Merkezi'nde sergilemiştik. Buradan da bazı şeyler buraya aktarıldı. Burada olmaktan dolayı kendim çok mutluyum. Yüce Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir aktivitenin içinde olmak bana gerçekten çok büyük bir gurur verdi. Böyle bir şeyi görmek insanın tüyleri ürperiyor.
İzmirli bir ailenin torunu olan Nilgün Baydar, anı evine bağışladığı ve kentin kurtuluşuna tanıklık eden bayrağın hikayesini anlattı.
Anneannem işgali görmüş. Beyler Sokağı'nda oturuyor ve evlerin e, en üst katında Cehennuma denen, Cehennuma denen yerden. Mesela anneannem o arada işgalde evlenmiş. Beyler Sokağı'ndan Tilkili'ye gelin gidiyor. Ondan sonra eve giriyor. Geliyorlar, geliyorlar, bizimkiler geliyor diye büyük bir şey sevinçle herkesi kaldırıyor yani, yerinden kaldırıyor. Ne oldu diyorlar. Atatürk geliyor.
altı sene kesintisiz savaşan dedesinin cephede kullandığı kişisel eşyaları bağışlayan Eralp Özefe, eserleri bağışladığı için gurur duyduğunu söyledi.
Yani yüz yıl öncesinden geçmiş olan bu eşyaların, silahların, kitapların burada bu kadar yakınımızda olması, erişilebilir olması gerçekten benim için çok heyecan vericiydi ve bunları buraya sergilenmesi için vermekten de mutluyum. Cephedeki gördüklerini, yaşadıklarını not tutmuş dedem. Bu notlar yine asker olan babama, babamdan da bana intikal etti ve ben babamın vefatından sonra bunu bir görev bildim. Bunların daha kalıcı hale gelmesi gerekiyordu. Bir şekilde korunacağından eminim. Bundan da önemlisi yine kitap içinde söylediklerim bunlar için de geçerli. O zaman yaşananların bundan sonrakilere bir fikir vermesi, ülkenin nasıl kurtulduğu, nasıl bu savaşın kazanıldığı hakkında fikir vermesi konusunda da yardımcı olacağı için burada sergilenmesi de çok önemli benim için.
Anı evi, milli mücadele döneminin ruhunu yansıtıyor. Odaları anı mekanları olarak tasarlanan yapının nadire kabinesi, yemek odası, savaşı nasıl kazandık, işgal odası, Atatürk ve mücadele arkadaşları odası, gölge sergisi, pencereden görünenler odası, kahve kültürü ve okuma odası, bayrak odası ve sonsuz anılar gibi bölümleri bulunuyor.